Gök cisimlerinin hareketini tam olarak anlamak. Bu eski bir hayaldir. Bazıları kaderini yıldızlarda okuyabileceğini sanır. Gezegen çarpışmaları öngörülebilir mi? Kütle çekimi gezegenleri uzaya atabilir mi? Yoksa güneş sisteminin sonsuz istikrarını mı beklemeliyiz? Bunlar hassas sorular. Matematikte her zaman çok zor bir problemle karşılaşıldığında önce daha basit bir duruma bakmak daha iyidir. Şu parabolik kaseyi düşünün. Bir top fırlatırsak kendi ağırlığına ve onu yüzeyde tutan bir tepki kuvvetine maruz kalır. Problemin yıldızına çekilen gezegeninkine benzediğini görüyoruz. Bu hareket, gezegenli karmaşık bir güneş sistemini modellemek için fazla düzenli. O zaman biraz daha karmaşık bir kase alalım. Top yine kendi ağırlığına ve yüzeyin tepki kuvvetine maruz kalıyor. Şimdi hareket iyice karmaşıklaştı. Topun ağırlığını ortadan kaldıralım ama yüzeyin tepki kuvvetini koruyalım. Bilim felsefecisi Pierre Duhem'in matematikçi Hadamard'ın çalışmasını takdim edişini dinleyelim. bin sekiz yüz doksan sekizde çıkan bir makalede zıt eğrilikli jeodezik yüzeyler üzerine.
Bir maddi kütlenin bir yüzey üzerinde kaydığını düşünelim. Yer çekimi yok. Hareketini engelleyen sürtünme de yok. Bu, geometrilerin ele aldıkları yüzeyin jeodezik eğrisi olarak isimlendirdikleri bir çizgiyi tanımlamaktadır. Maddi noktamızın başlangıç konumunu ve başlangıç hızının yönünü seçtiğimizde, tam olarak belirlediğimizde jeodezik tamamen tanımlanmış olur.
Boğanın alnını hayal edin. Boynuzların uzandığı çıkıntılarla birlikte ve bu çıkıntıların arasındaki geçitleri ve boynuzları sonsuzluğa doğru uzatmayı sürdürelim. O zaman incelemek istediğimiz yüzeylerden birini elde etmiş oluruz.
Boynuzları sonsuza mı uzatmak? Bu bir matematikçi hayali olmalı. Sonsuz boynuzlu bir boğanın alnına top fırlatma hayali. Önce farklı bir örnek kullanacağız ama sonuçta Hadamard'ın jeodeziklerine oldukça yakın bir örnek. Bilardo oyunu. İşte dikdörtgen bir bilardo masası. Bir topa vuruyorum ve hemen ardından benzer şekilde. İki top birbirine çok yakın yörüngeler izler. Eliptik bir bilardo. Hala çok basit. Burada da benzer koşullarda hareket eden iki topun yörüngeleri birbirine yakın kalır. Bu, sanki boynuzsuz bir boğanın alnına jeodezikler çizmek gibi. Şimdi dairesel bir tampon ekleyelim. Şimdi iki yakın yörüngeye bakalım. Biri bir tarafa, diğeri ise tamamen farklı bir istikamete doğru ilerler. Gelecekleri çabucak farklılaşıyor.
Topların sürtünmesiz yuvarlanabildiği sonsuz bir düzlem. Üç tane dairesel engel var. Bunlara A, B ve C diyelim. Şimdi sanki üç boynuzlu bir yüzeydeki jeodezikleri gözlemliyor gibiyiz. Bir top alıp fırlatalım. Eğer iyi bir nişan alabilirsek, izlediği yol önce A'ya, ardından B'ye, sonra C'ye ve sonra tekrar A, B, C şeklinde tekrarlanabilir. Bu, periyodik bir üçgen yörüngedir. Başka periyodik yörünge var mı? Hadamard bir teorem kanıtlar. Şöyle açıklıyor. Eğer A, B, C harflerinden oluşan herhangi bir kelimeyi birbirini takip eden harflerin farklı olması şartıyla seçerseniz, örneğin A, B, A, B, C, A, B, C, o zaman söz konusu kelimenin belirlediği sıraya göre tamponları ardışık olarak ziyaret eden eşsiz bir periyodik yörünge bulunur. Durumun karmaşıklığını görüyorsunuz. Her kelimeye periyodik yörünge var. Ve bir sürü de kelime var. Mesela, örneğin A, B, Z, B, Z, B, Z, B, Z, B, Z kelimesi başlangıçta sadece B ve C tamponlarına çarpıyormuş gibi görünen fakat her on bir sekmede bir A tamponuna isabet eden bir yörüngeyi ifade eder. Elbette çok ama çok hassas bir şekilde nişan almalıyız. Tüm bunlar insanın aklına reel sayıları getiriyor. Ondalık yazarız, bazıları periyodiktir. Bunlar tam olarak rasyonel sayılardır. Örnek olarak yüz yirmi üç bölü dokuz, yüz doksan dokuz, sıfır virgül yüz yirmi üç milyon yüz yirmi üç bin yüz yirmi üç diye giderken iki bölü yedi ise sıfır virgül iki yüz seksen beş milyon yedi yüz on dört bin iki yüz seksen beş milyon yedi yüz on dört bin iki yüz seksen beş milyon yedi yüz on dört e eşittir. Ve benzeri irrasyonel sayılar ondalık biçimde periyodik değillerdir. Mesela pi sayısı gibi. Bilardo masamız da benzer. Bazı yörüngeler periyodiktir ve A, B ve C harfleriyle periyodik bir kelimeyle ifade edilir. Diğerleri periyodik değil, sonsuz kelimeyle betimlenir. Yine de A, B ve C'yi belirli sayıda ziyaret edip sonsuzluğa kaçanlar var, asla dönmemek üzere. İşte Duhem'in kitabı.
Unit. Kendi üzerlerinde kapanan jeodezikler vardır.
Başlangıç noktalarına hiç dönmeyen başka yörüngeler de mevcuttur ki oradan asla sonsuz derecede uzağa gitmezler. Bazıları sağ boynuz etrafında dönmeye devam eder. Diğerleri ise sol boynuzun, daha karmaşık olan diğerleri, bir boynuzun etrafındaki dönüşleri diğerinin etrafındaki dönüşlerle değiştirir, belirli kurallara uyarak. Bizim boğanın kafasında sonsuzluğa doğru uzanan jeodezikler de bulunacaktır. Biri sağ boynuza tırmanarak, diğerleri ise sol boynuza tırmanarak ilerlerler.
Her zaman dünyanın yoldaşı olan ayı bir düşünün. Sonsuzluğa fırlamaya karar verdiğini.
Bu karmaşıklığa rağmen, eğer bu boğanın alnında bulunan bir noktanın başlangıç konumunu mutlak bir kesinlikle bilirseniz ve başlangıç hızının yönünü, o zaman bu noktanın hareketi esnasında izleyeceği jeodezik şüpheye yer bırakmayacak biçimde tam olarak belirlenmiş olacaktır. Eğer başlangıç koşulları matematiksel olarak bilinmiyorsa durum bambaşka olacaktır. Pratikse,
Bu inceliği fark edin, matematiksel olarak değil, pratik olarak. Aynı noktadan başlayıp neredeyse aynı yönde ilerleyen şu jeodezikleri izleyin. Bir süre boyunca neredeyse aynı yolda ilerliyorlar ve sonrasında ayrılıyorlar. Yeşil, kırmızı ve mavi jeodezikler tamamen farklı geleceklere sahip.
eğer bir nokta söz konusu yüzey üzerinde geometrik olarak verilen bir konumdan fırlatılırsa ve hızı da geometrik olarak verilmişse, o zaman matematiksel bir çıkarım bu noktanın izleyeceği yörüngeyi ve hızını kesinlikle belirleyebilir. Bu yörüngenin sonsuza gidip gitmediği bile. Ancak bir fizikçi için bu çıkarımın hiçbir zaman bir faydası olmayacaktır.
Tüm bunlar jeodezikler veya bilardo yörüngeleri için geçerli. Peki bu durum günlük yaşantımıza ya da mesela gezegen hareketine
Kendi geleceğim hakkında ne olacağı sorusu hâlâ cevabını bulamadı.